Bugüne kadar çekmiş olduğum evlerin içindeki en özeli yalı gezeceğiz sizinle. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizleri İstanbul Yeniköy'den karşılıyorum. Bugüne kadar çekmiş olduğum evlerin içindeki en özeli yalı gezeceğiz sizinle. Mükemmel manzaralı. Konumu da harika. Yani fazla böyle kelimelerle anlatacak bir şey yok. İçeride gezip görmemiz lazım. Buranın özelliği şu an içine full tadilat gerektiriyor olması. Bu da benim ilgi alanıma girdiği için evi gezerken böyle çok mutluydum, çok sevinçliydim. Harika, hiç evden çıkasım gelmedi. Şimdi beraber gezeceğiz sizle. Sizin de görüşlerinizi alacağız. Neler yapılabilir, ne kadar potansiyelli bir ev olduğunu hep beraber göreceğiz. Çok fazla bir şey anlatmaya gerek yok. İçeriye girip beraber gezelim, görelim. Hadi buyurun. Evet, buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Çok özel bir ev olduğu için çok özel bir yönetmenle çekiyoruz bu videoyu. Kameranın arkasında biliyorsunuz benim meşhur editörüm Ömer Yalçınkaya var. Editlerini kim yapıyor? Şunun bilgisini ver. Ben de hepinize veremiyorum bilgisini. Tamam mı? Çünkü versek adam bizim işimize yetişemeyebilir. Doğru mu? Zaten çok fazla iş almıyor kendisi. Evet. Ömer'in reklamını yaptıktan sonra <laughs> dümdüz devam edebiliriz artık. Evimizin girişi bu tarafta ama girmeden Gökhan Bey'le tanıştıracağım sizi.
Evet. Charlie hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyi, teşekkürler. Sen nasılsın?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Bize böyle güzel bir evi, yalıyı tanıtma fırsatı verdiğin.
Her zaman seve seve.
Gökhan Selvi, Pozitif Gayrimenkul. Kimdir? Ne zamandır bu işi yapıyorsun?
Aşağı yukarı 20 senedir sektördeyiz. 2012 tarihinden bu yana da Akmerkez'deyiz.
Tamam. Harika işler yapıyorsunuz. Ben de şimdi birkaç videoda sizin portföylerden çektim. Bu da sizin portföy. Özel bir yerdeyiz.
2-3 senedir pazarladığımız bir portföy. İlkten tabii çok farklı rakamlardı. Şimdi rakamları revize ede ede makul seviyelere geldik diyebiliriz.
Bu yalı nedir? Nedir yani? Tam konumumuz neresi? Öncelikle onu bir şey yapalım.
Biz şu an İstanbul Sarıyer ilçesi Yeniköy Mahallesi.
Tamam.
Yeniköy'ün hatta tam böyle çıkışına yakın bir lokasyon diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü geri gittiğimizde meydan, orası çok kalabalık.
Hı hı.
Biz şu an Yeniköy'ün böyle çıkış noktasındayız tam.
Evet.
Yani kaç diyeyim, Yeniköy'ün son yalısından bir dördüncü yalı diye hatırlıyorum.
Hı. Evet.
Ses sakin bir lokasyon, kompakt bir yalı. Yaklaşık 4 Metrekare 5+1, 3 katlı, 306 metrekare arsası var.
Güzel.
Artı bir tane ufak bir müştemilat var. Takriben 3-4 araçlık otopark. Bu klasmanda çok nadir otopark yeri olan.
Yerdeki, evet. Evet. Eski alıp tadilat yapıp satılacak potansiyelli evlerden biri.
Before after.
<laughs> Tam before after'lık. Şu yan taraftan girişimiz var.
Olur.
Onu gösterdik. Şöyle bakalım. Oradan girelim.
Tamam.
Şu önde müştemilatımız var girişte.
Evet.
O böyle bir oda, değil mi?
Evet, stüdyo gibi bir şey. İşte çalışan, hizmetli ve bakıcı için yapılmış bir müştemilat.
Evet. Evet, stüdyo tarzı. Şu an depo gibi kullanılıyor.
Doğru doğru. Şu an öyle, aynen.
Evet. Depo gibi ama güzel. Evden ayrı. Bizde de mother-in-law suite diyoruz böyle ayrı olanlara. Kaynana odası diyoruz.
Evet. <laughs>
Haydi bakalım. Buyurun buyurun. Evet. Girişimiz böyle. Hemen solda bir tuvalet var.
Evet.
Girişimizde.
Ana girişten girdik şu an yoluna. Solda bir misafir tuvaletimiz var.
Misafir tuvaleti. Evet. Sonra girdik. Burada bir resepsiyon <laughs> karşılıyor.
Burası antre dediğimiz aslında karşılama işte.
Evet. Evet. Tabii.
Burada sol tarafta bir geniş bir mutfağımız var.
Evet.
Mutfağın yine içeride kendi içinde ayrı bir oda, erzak, bakliyat ve çamaşır, çamaşırhane de diyebiliriz.
Erzak dolabı. Evet.
Her iki anlamda kullanılıyor.
Yani mutfak ölçüsü güzel. Buradan neler yapılır?
Aynen.
Şimdi buraya yeni mutfak hemen düşünüyoruz.
Tabii. Çünkü yalı çok eski.
Evet. 70 küsür mü?
Charlie aşağı yukarı 70 senelik diyebiliriz.
Evet.
Ya ben mal sahiplerine sorduğumda bana öyle cevap verdi. Çok eski dedi.
Evet. Çok çok evet.
Yani
70 küsür yıllık. Bayağıdır da boş duruyor herhalde.
yaklaşık bir 4-5 senedir boş.
Evet.
Evet.
Belli. Ne kadar potansiyel, neler yapılır buraya ya.
Komple soyup bir yeniden baştan aşağı yapmak gerekiyor.
Baştan sona tabii. Evet.
Çok eski çünkü.
Evet. Ama işte yüksek tavan, şu manzara, bunlar tabii yani çok farklı.
Evet.
Çok farklı. Şurada salonumuz, ölçüsü gayet iyi.
Salon. İşte şöyle bir yine salona entegre olmuş bir alan.
Çok çok geniş, çok ferah ya.
Evet.
Vallahi.
Buradan direkt bahçeye, rıhtıma çıkıyorsunuz.
Evet.
Ufak bir bahçe alanınız var. Hem yanda hem burada. Normalde burada daha önce iskele de vardı.
Öyle mi?
Evet, buradan denize girmek için veya ufak işte bir şeyler bağlamak için teknemekle.
Ha?
Fakat zamanla o ilgilenilmediği için çökmüş. Onun için iskele yine yapılabilir ama yaptığınızda belediyeden izin alarak yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ayrıca onun ecremisi bir ödemesi var. Yani kira ödüyorsunuz onun için belediyeye.
Evet. Doğru.
Buradaki bütün yalılar aynı şekilde.
Doğru. Ama hani izleye izni var, yapabiliyorsun.
Tabii tabii yapabiliyorsun.
Ondan sorun yok.
Tabii kesinlikle. Buraya iskele yapıyorsunuz. Yaklaşık bir rıhtım genişliğimiz 10 metre aşağı yukarı.
Aha.
Yani atıyorum burayı 10 metreye geçmeyecek şekilde bir tekneniz olursa bağlayabilirsiniz.
Evet. Vallahi süper ya. Ya şu nasıl bir şeydir ya? Dünyanın en güzel şehrinde miyiz ya? Ben hep öyle diyorum.
Kesinlikle. Ben de öyle diyorum.
Doğru değil mi?
Bence de öyle.
Ben 30 ülkeye gittim abi. Gerçekten çok güzel ülkeler, çok güzel yerler gördüm. Herhalde dünyanın en güzel şehri burasıdır ya. Hani Miami falan da güzel.
Yok.
Chicago güzel, New York güzel de bilmiyorum ya. Ya şimdi çok güzel ya.
İstanbul başka güzel ya.
Şimdi her şeyi bir arada görebiliyorsun. Tarih, doku, şu an ezan okunuyor.
Kesinlikle. Tabii.
Tamam mı? Bunların hepsi lüks yani hakikaten.
Tabii tabii kesinlikle öyle.
Bizler için, işte yurt dışında yaşayanlar için bunlar çok lüks.
İstanbul'a gelip de İstanbul'u sevmeyeni ben duymadım, bilmiyorum. Sen daha iyi bilirsin.
Yani ben de duymadım. Hani gezmeye gelip hani yaşayanlardan şikayet duyuyorsun, <laughs> tamam mı? Sürekli yaşayanlardan. Ama mutfağımız, salonumuz ve bir tuvaletimiz var.
Misafir tuvaletimiz doğru.
Misafir tuvaletimiz var.
Şimdi üst kata çıkalım isterseniz.
Tamam, üst kata çıkalım. Odalar üst katta.
Evet. Şimdi ikinci kata çıktık. Yalının ikinci katında 4 tane yatak odası mevcut.
4 yatak odası, evet 3 banyo.
Evet.
Burayı giyinme odası yapmış daha öncekiler.
Evet, en son oturan aile o şekilde tasarlamışlar, kullanmışlar diyelim daha doğrusu.
Evet.
Burayı giysi odası yapmışlar komple. Normalde bir yatak odası.
Tabii tabii normal ölçülerden biraz daha hatta büyük bir yatak odası.
İkinci yatak odamız.
Bunlar hepsi yola bakıyor. Bu taraftaki.
Evet, bu ikisi yola bakıyor.
Evet.
Caddeye.
Burada banyolu.
Yani üçüncü bir yatak odamız.
Ebeveyn banyolu. Bir yatak odası.
Evet, burada da yine bir misafir banyomuz var.
Evet, ortak kullanımlı.
Yine burada ebeveyn banyolu yatak odası. Hem kendi içinde giyinme odası da var ayrıca.
Ya sabah manzaram bu değil mi?
Evet, sabah manzaramız bu.
Buraya bakar. Kalktın burada. Boğaz'dasın. Buranın banyosu o güzelmiş. Orijinal. Ama tabii değişir artık, eski eski model bunlar. Her şey değişmesi lazım değil mi abi burada?
Evet, komple bence zaten burayı alacak kişi de muhtemelen komple baştan aşağı her şeyi yenileyecektir.
Baştan sona. Evet. Şimdi sabah uyandın, buraya geldin, sandalyeni koydun, sabah kahveni, çayını burada içiyorsun.
Evet. Evet. Aynen.
Mükemmel ya. Vallahi mükemmel. Balkonun ölçüsü de güzel.
Hem bir şeyde dikkatini çektim mi bilmiyorum. Şehrin o kadar içinde olup da ama bir o kadar da sessiz.
Bu kadarsa evet ya. Sanki adadasın, ayrı bir adada yaşıyorsun, evet.
Gibi, evet.
Vallahi harika. Martılar, deniz feneri. Ya Allah. Aşık oldum ben ya. Bu kadar İstanbul, hani bu seyahatlerimde çok İstanbul'a gidip geldim biliyorsunuz, İzmirliyim. İstanbul bir tek Kadıköy'den ibaret bilirdik biz. <laughs> Hep maçlara gelmekten ama İstanbul'un neleri varmış ya. Bu arada bugün Sinopluların arasında kaldım ben. <laughs> Gökhan abi Sinoplu, editörüm Sinoplu, editörümün nişanlısı o da Sinoplu. Bugün evet Sinopluların arasında kaldım. Buradan bütün Sinoplulara İlk defa hayatımda iki Sinopluyu bir arada gördüm.
Hepsinin
<laughs> Gerçekten. Burası da yüksek ya.
Aynen. Buraya aslında şöyle iki türlü de değerlendiren oluyor. Bir özel misafir salonu yapan da olabiliyor.
Hı hı.
Veya özel master suite gibi işte böyle yatak odası olarak da kullanan oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Burayı alacak kişinin tasarrufuna kalmış. Artık nasıl değerlendireceksin?
Ofiste olabilir. Belki ofis.
Olabilir, ofiste olabilir tabii.
Tabii. Tabii.
Komple yalıyı alıp da ofis olarak değerlendiren de var.
Ofis. Değil mi?
Kesinlikle.
Evet. Öyle de olabilir. Çünkü şurada tuvaletimiz var.
Aynen.
Ufak bir mutfak kitchenette yapmışlar şuraya.
Böyle evet. Aşağıya kadar inmemek için.
Evet. Mantıklı. Çünkü merdivenler falan kolay değil yani. İniş çıkış.
Evet. Ya bu biraz yanlış tasarlamışlar.
Üşenir insan. Ha? <laughs> Evet.
Evet. Biraz dik olmuş.
Burada böyle bir evet, tuvaletimiz var. Burada banyo yok. Buraya banyo eklenebilir. Burayı dolap yapmışlar. Tesisat da zaten yan tarafta. Burası açılıp değil mi?
Tabii komple açıp aynen tekrardan tasarlayıp ona göre tadilata sokmak lazım.
Komple. Evet. Evet. Bu yani banyoda olması lazım eğer hani misafir için kullanılır.
Kesin.
Hem evin değerini de arttırma açısından bir banyo fazla olması.
Bence şu an en göz alıcı noktaya geliyoruz.
Değil mi? İşte burası.
Evet.
İşte budur ya. Vay vay.
O da şey tabirine uyuyor Charlie. Hani İstanbul ayaklarının altında denilen bir tabir var ya.
Evet. Evet.
Dinle İstanbul! Ben bu çocuğu pis seviyorum.
Yani çok yüksekte olmasak da en azından Boğaz'ın hakimi.
Evet. Evet. Mükemmel ya. Şimdi birçok yalı var. Bu tarafta da. Burada da.
Evet.
Yani çok özel ya. Çok özel bir yalı burası.
Kesinlikle. Hepsinin kendine münhasır özellikleri var.
Bir tarihi var, özelliği var, hatırası var.
Tabii tarihi olan var, tarihi olmayan var.
Evet.
Kesinlikle ama yalıların hepsi hakikaten özel konutlar, özel gayrimenkuller.
Ya. Mükemmel, mükemmel. Şimdi karşı taraf Anadolu değil mi?
Evet, Anadolu yakası.
Aha.
Karşımız aşağı yukarı Beykoz.
Evet. Şimdi en önemli kısma geldik. Bu kadar anlattık. Detay verdik. Bir detayı vermedik. Onu da genelde videonun sonunda veriyorum.
Evet.
O da fiyatı. İstersen abi şöyle oturalım aşağıda.
Olur.
Aynen. Biraz da orası esiyor.
Tamam.
Burası sıcak.
<laughs>
Orada verelim. Hadi bilgilere geçelim. Fiyat bilgileri. Şimdi bütün detayları verdik abi. En son ne kaldı? Fiyat. Çok merak ediyorlar. En pahalı ev dedim bugüne kadar çekmiş oldum. Çünkü 8 milyonluk çektim, 6 milyonluk çektim, 7 milyonluk çektim. Ama bu kadar pahalısını çekmedim. Şimdi burası ne kadar? Onu söyleyeyim.
Burası şu anda güncel liste fiyatımız 13,5 milyon dolar.
Evet. Güzel. Yani 530
Aşağı yukarı 550 milyon TL'ye denk geliyor, tekabül ediyor.
550 550 milyon TL.
Doğru.
Çok güzel. Yani özel olduğu için fazla yorum yapamıyorum yani.
En düşük fiyatlar bunlar aşağı yukarı. 13, 12, Bu bantlarda, yani daha aşağı rakamlarda zaten şu an yalı yok.
Tabii.
Anadolu yakası için de geçerli, Avrupa yakası için de geçerli.
Evet, şimdi yani güncel diğer yeni binalardaki fiyatları görünce bu tamamen ayrı bir klasman zaten. Şeyi ayrı da ama onunla bile karşılaştırdığında şimdi o sizin portföydü zaten, hani o Balmumcu Kempinski, o da gitti mesela.
Kesinlikle. Evet, evet. Evet.
4,5 milyon dolar diyorsunuz abi, değil mi? Hani normal apartmanda 4 oda bir salon.
Kesinlikle doğru, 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 doğru.
Şimdi onun 4,5 milyon olduğu bir manzarası olmadığı bir yerde bakıyorsun bu sefer böyle yerler ucuz geliyor kulağa yani. <laughs> Hani o Tabii.
Doğru, doğru. Onlarla kıyas yaparsak zaten çok ayrı klasman, çok ayrı bir yaşam tarzı ya. Bir de özel yani bunlar çok özel konutlar, gayrimenkuller.
Evet, evet. Bunlar böyle çok sık el değiştirmez zaten, değil mi?
Genelde evet. Genelde böyle birçoğunun sahipleri hep eskidir. Babadan oğula, toruna vesaire geçer.
Evet.
Çok nadirdir satılan yalı sayısı. Zaman zaman tabii ki de satılıyor yalılar. O sayı her zaman minimumda yani.
Doğru.
Azdır. Ya bugün çıksanız piyasaya aşağı yukarı kaç tane satılık yalı var deseniz yani 10, hadi abartayım 15 taneye geçmez diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi burası baştan aşağı bir de tadilat istiyor.
Kesinlikle. Yani o özellikle olmazsa olmazı.
Evet.
Çünkü yalı hakikaten eski bir yalı. Uzun yıllardır da hiç tadilat görmemiş bir yalı.
Evet.
Dolayısıyla baştan aşağı yani temelden burayı komple soyup alan kişinin zevkine, işte yaşam tarzına göre yeniden mimarını tasarlatıp komple yeniden yapması gerekiyor.
Zevkine göre. Evet. Evet. Yani tanıdık biri alırsa baştan sona biz yapalım bunun inşaatını.
<laughs> Kesinlikle. O neden olmasın?
550 milyon lira harcanan bir yere güzel de içine para harcanırsa, yani içine de bir ne kadar harcasın?
Kesinlikle.
Bir 80-100 harcasan. Ha?
Yani en az minimum burayı çok güzel bir hale, modern, şık, yeniden baştan aşağı yapmak için tahmin ediyorum takribi bir 2 milyon dolar falan para harcanır.
Evet. Doğru. Yani bambaşka bir şey olur.
Kesin.
2 milyon dolar harcasak da abi şimdi 13'e aldık. Ne oldu? Ev 15'e geldi.
Diyelim.
Bu evi zaten o hale getirdikten sonra ona göre de satar.
Tabii sonuçta bir katma değeri de olacak.
18-20'lere gider mi o zaman?
Gider. 10, 17,5, 18 rahat rahat gider.
Aha.
Çok rahat.
Değil mi?
20 hatta şu anda piyasada o yönden sıkıntı da var.
İçi yapılmış. Değil mi?
İçi yapılı böyle full baştan aşağı bahçesini, evin tamamını, her yerini komple güzel bir para harcayıp baştan aşağı yapılırsa 20'leri bile görme ihtimali var.
Ne taraftan bakarsan bak yine mantıklı.
Tabii tabii. Ya hem yatırım hem ama bunları alan kişilerin %98'i yatırımdan ziyade yaşam için.
Değerlenir. Hani yatırım olmasa da aldın ya, sen yatırımını yaptın zaten değerlenir her halükarda.
Tabii kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Özel yapılar çünkü bunlar yani.
Kesinlikle doğru.
Kiraya versek
Kira ortalama 30 bin dolar diyebiliriz.
evet, aylık 30 bin dolara böyle bir şey.
Evet, yaklaşık
İçini yapsak daha pahalı olur mu?
tabii içini yapsak aşağı yukarı 50 bin doları, tabii 45-50 bin doları da görebilir.
Görür. Doğru.
Görebilir rahat.
Doğru. Gerçekten çok özel bir yapı. Bunu gezdik beraber abi. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Her zaman Charlie.
Sana, Kerem'e, Pozitif Gayrimenkul'e yine böyle özel bir videoyu yapmamıza vesile olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sizin bilgileri de tekrar bırakıyorum aşağıya. Ulaşmak isteyenler ulaşsın. İnşallah bu videodan sonra da <laughs> talibi de çıkar. Burayı da satmış olursunuz. Her şey için teşekkürler. Yorumlarda buluşacağız zaten. Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Neler yapılır? Sizin de gözünüzden hani çok zevkli yorumlar geliyor. Güzel ne yapılabilir? Sizin de düşüncelerinizi bekliyorum. Yorumlarda görüşmek üzere diyorum. Emeğine sağlık abicim.
Rica ederim. Teşekkür ederiz. Her şey için.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.